Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu veri, veri analizi olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, TYT Matematik, verilerin grafik ile gösterilmesi 4. testi olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 9. sınıf matematiğin de arkadaşlar son testi olma ünvanını taşımakta kendileri. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha fazla soru çözmek isteyen sevgili arkadaşlarım için de önereceğim kaynaklar şahanedir. Kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, OGM Materyal Soru Bankası mobil uygulamaları arkadaşlar. Nerede MEB testleri gördün, çöz derim ben sana. Bu testlerin de arkadaşlar hem matematik hem de fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Peki nerede bulacağız? Ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan kolaylıkla erişebilirsiniz. TYT için ayrıca burada gördükleriniz, AYT için burada gördükleriniz, TYT için ayrıca mezun A, 3 adım TYT, 3 adım A, AYT için mezun B, 3 adım AYT matematikler hepsi kanalımda vardır. Pek çoğunu arkadaşlar yine videonun açıklamalar kısmına ekliyorum linklerini. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki. Ey Şimşek diyor. Bir öğrenci her gün eşit sayıda soru çözmeyi planlayarak bir çalışma programı yapıyor. Her öğrenci gibi, her iyi niyetli öğrenci gibi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymuyor. Planladığından farklı sayıda soru çözüyor. Aşağıda grafikte öğrencinin hafta içi günlerde çözmeyi planladığı soru sayısı ile çözdüğü soru sayı arasındaki fark yüzdelik olarak verilmiştir. Görüyorum arkadaşlar fark. 5 günün sonunda öğrenci planladığı toplam soru sayısından %10 daha fazla. O bereket. Soru çözdüğüne göre, çözdüğünü hesapladığına göre A sayısı kaçtır? Dikkat edersen A eksi. Arkadaşlar önce grafiği anlayalım. Zaten hemen anlayacağız burada hesabı yaparken. Şuraya da yazalım mı? Sevgili arkadaşlar mesela pazartesi. Pazartesi 100 soru çözmeyi planlamış. Ya da her gün için 100 tane soru çözmeyi planlamış. %25 eksik fazla çözmüş. Çünkü pozitif bölgede eksik olanlar bu. Arkadaşlar %25 fazla ne demek? %25 25 yapar. Yani 125 soru çözmüş. Tamam mı? Heh, bunun gibi. Soruya giderken de buradan yürüyeceğiz arkadaşlar. O zaman her gün yaptıklarındaki artış miktarlarına bakmam lazım. Daha sonra da ilk planladığıyla en son karşımıza çıkanı şu %10'la kıyaslayacağım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Sevgili arkadaşlar bakın ilk önce planladıklarımızın her gün Her gün aynı sayıda dedi ya, 100K olsun arkadaşlar. Şu an bilmiyorum ya ve yüzdelik verdiği için kolay hesaplayabilmek için 100K diyorum. İlk başlangıçta hepsi de arkadaşlar 100K, 100K, 100K. Peki ne olmuş? Bak pazartesi %25 fazla. Yani artı 25K almış. Bu durumda ne kadar çözmüş? 125K kadar soru çözmüş olur değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar salı günü %10 fazla çözmüş. Yani artı 10K kadar %10 fazlası. Yani 110K kadar çözmüş. Evet öğretmenim. Çarşamba işte bak çarşamba eksi A diyor. Biz buna soruyu bilmiyoruz ya arkadaşlar. Bilinmeyen X olsun. Yani onu nasıl söylemem lazım? Artıyı bilmiyorum. Artıyı bilmiyorum. Soru işareti. Çözdüğü soru sayısı da X olsun. Tamam mıyız? Tamam. Burayı bilmiyoruz arkadaşlar. Zaten şu yüzdeyi merak ediyoruz. Perşembeye gel. Ha ben bunları boşuna yazmışım. Ya, cumartesi, pazar. Hafta içi demiş miydim? Vallahi hafta içi demiş ha. Boşu boşuna 7 tane yazmışım. Perşembeye geldiğimde %10 eksik. Ha, bak arkadaşım bu sefer ne olacak? Eksi 10K. 100 tane çözmeyi planlıyordu. %10 eksiğini çözmüş. Yani 90K kadar çözmüş. Cuma günü ne yapmış arkadaşlar? En verimli gününü yaşamış. %40 fazla. Yani 40K fazla çözmüş. 140K. Topladığımda sevgili arkadaşım bu arkadaşımız ne yapmış? Hepsini toplarsam 100, 200, 300, 430, 440, 465. 465K var. Bir de arkadaşlar şu bilmediğim çarşamba günü sayısı var. Bu işte nihai sonuç. Nihai sonuç. Peki başlangıçta planı neydi arkadaşlar? Başlangıçta hepsi için 100K, 100K, 100K idi. Yani planı neydi arkadaşlar? Hepsini toplarsam 500K kadardı. Bak bu senin planın, bu da gerçekleşen. Ve dedi ki bana gerçekleşen, yani gerçekleşen planladığının %10 fazlası. Yani 465K artı X eşitmiş sevgili arkadaşlar şu 500K'nın %10 fazlası. Bir sayının %10 fazlasını nasıl hesaplıyorduk? 110 bölü 100 ile çarparak. Bunu da biliyorsun değil mi? %10 fazlası budur zaten bir sayıyı %10 fazlası. Kendisi de 100 bölü 100'dür. Topladığımda 110 bölü 100 katı kadardır. Sevgili arkadaşlar sorunun çözümü bu kadar.
K ile X arasında bir bağıntı kuracağım. Değil mi arkadaşlar? X'in ne kadar K olduğunu söyleyeceğim. Bu K'yı da arkadaşlar tamamından bulmaya çalışacağım. Hepsi için bunları buldum ya. Mesela 110K bulursam ne diyeceğim? Ha %10 fazlaymış. 90K bulursam ha 10K eksikmiş diyeceğim. Öyle bir olaya yürüyeceğim. 0, 0, 100'e böldüm. 100'e böldüm. Arkadaşlar X eşittir. Burada 550 görüyorum. 550K eksi bu arkadaşı da sağa attığımda 465K X eşittir 85K görüyorum. Sevgili arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Şu bilmediğimiz arkadaş meğersem 85K'ymış. Ve doğru ha. Bak negatif bölgede göstermiş. Sevgili arkadaşlar 100K 85K'ya hangi durumda düşer? %15 azalırsa değil mi? %15 azalırsa buna göre gider. Burada o zaman ne yazması lazım? Eksi 15 yazması lazım. Zaten eksi başında var. A demek ki 15. Konu kapanmıştır. Okey tomento. Nefissimo. Kitabı bitiriyoruz ya, keyifliyiz. Evet 2 numara diyor ki arkadaşlar. Bak burada da dikkat. Bir bakliyat ve hububat deposundaki, buradan terimler de öğreniyoruz. Ürünlerin tamamının depodaki miktarlarının durumu aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buğday, fasulye, nohut, mercimek yüzdeler olarak verilmiş. Bir tanesi verilmemiş. Çok merak ediyorsak dolduralım. Şimdi burası 65, 70, 90. Burası %10 gibi duruyor. Değil mi? 35, 70, evet. Şurada da verilmeyen bir yer var. Onu da hemen dolduralım. Soruyu okuduktan sonra doldurmak lazım ama ben elime değmişken yaptım. Bak burası 50, burası da %15 demek. Çünkü tamamı %100 olacak. Değil mi arkadaşlar? Bitti bu kadar. Çünkü %100'ünü pay ediyor. Güzel. Şekil 1'de depoda bulunan toplam 2 ton ağırlığındaki buğday, fasulye, nohut, mercimek. Arkadaşlar burada 2 ton var. 2 ton dediğin ne yapar? 2000 kilo yapar. Mercimeğin yüzde olarak dağılımları, hepsinin ayrı ayrı kilolarını bulabilirim. Cepte. Bak 2000 kilo var. Hepsinin de yüzdesini biliyorum. Hepsinin detaylarını, alayını bulurum. Cepte. Ama hangisine ihtiyacım var onu belirleyeceğim. Verilmişler. Daha sonra bu depoya 2,5 ton daha arkadaşlar 2,5 ton daha buğday, fasulye, nohut, mercimek getirdikten sonra. Şimdi burada şunu da yanlış anlamayalım. Her birinden 2,5 gelmiyor. Buğday, fasulye, nohut, mercimeğin toplamı 2,5 ton. Artı 2500 kilo daha geliyor arkadaşlar. Dikkat edersen bir katından daha fazla artıyor. Bir tam 1/4'ü kadar artmış. Sonra getirildikten sonra depodaki gıdaların son durumunun şekli 2'de verilmiştir. Güzel. Buna göre depoya sonradan getirilen 2,5 ton gıdanın yüzde kaçı nohuttur?
Şimdi sevgili arkadaşlar, önce bak şunu düşünüyorum. Burada 2000 kilo var. Burada 2500 daha geldi. Yani 2 ton, 2,5 ton da. Sevgili arkadaşlar burada toplam ne kadar oldu? Toplam 2000, 2500 daha 4500 kilo oldu. Güzel. Sevgili arkadaşlar gözünüzü seveyim. Ben burada da bu yüzdelerden hangisinin yüzde kaç, yüzde kaç olduğunu bulamaz mıyım? Tabii ki bulabilirim öğretmenim. O zaman bana nohut dedi. Sadece nohutla ilgilenirim. Gel nohutla ilgilenelim. Burada nohut hangisiydi? %25 mi 35 mi? Gözlerim tam görse. Ha, şurası nohut değil mi arkadaşlar? Nohut. 2000 kilonun %25'i. %25 nedir arkadaşlar? Zaten 4'te 1'dir. 4'e bölersen ne olur? 500 kilo. Al bunu hemen çerçevelet, unutma. Sevgili arkadaşlar birinci durumda 500 kilo nohutun var. İkinci durumda da arkadaşlar 4500'ün değil mi? Tamamı 4500. Bu 4500'ün yine griye bakacağım. Bu sefer %15'i nohut olmuş. Bunu da %15 ile çarpıyorum. 2 sıfırdan kurtuldum. 45 ile 15'i çarptığımızda 675 kilo buluyorum. Doğru mudur? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bak buraya 500 kilodan 675 kiloya çıkmış. Yani artış miktarım ne kadar arkadaşlar? 675'ten 500 artı 175 kilo gelmiş. Şimdi son noktayı vuruyorum arkadaşlar. Bu da ne? Gelenlerin içinde getirilen 2,5 tonun yüzde kaçı? Arkadaşlar %100'ü, gelenlerin %100'ü 2500 kilo ise acaba yüzde kaçı 175 kilodur? Konu kapanmıştır. Oran orantı neydi? Candı. Hop hop. X nedir arkadaşlar? 175 ile 100'ü çarpacağım. Şurayı da 2500 ile çarpacağım ya, hadi onu da göstereyim. Ne yapıyorum? X'i yalnız bırakmak üzere 2500'ü buraya bölme olarak gönderiyorum. Gitti. 10'a böldüm, 10'a böldüm. Bu 100 gitti. Hatta 100'e böldüm, 100'e böldüm de diyebilirim. Arkadaşlar 175'i 25'e ben şöyle kolay bölüyorum. 4 tane 25 100 yapar. 75 3 tane daha var 7 yapar. Yani 175'in içinde 25'ten 7 tane vardır. Sevgili arkadaşlar, ha ne kadarmış? %7'ymiş. Bayağı da azmış ha. Aha da burada. Adana. Konu kapanmıştır. Tatlıya bağladık. Geldik 3'e. 3 de güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Bir okuldaki, gerçi güzel derken bir sürü hesap yaptıracak bize. Öğrenci sayısının 9, 10, 11, 12. sınıfta göre sene başındaki dağılımı birinci grafikte, bir ay sonra nakiller sonucunda her sınıf düzeyinde bulunan öğrenci sayılarının yüzdelik değişim oranı ikinci grafikte. Şimdi ben bu nakil makil olaylarına biraz yabancı olduğum için şunu diyor. Başlangıçta bu kadar öğrenci vardı arkadaşlar dağılımları. Sonra sınıf değiştirmeler, okul değiştirmelerden sonra hop dağılmaları bu şekilde vermiş. Ama burada ne? Ha, kişi değişim, ha değişimler. 9. sınıflar başlangıçta bu kadar planlanmış, sonra değişimleri bu kadar. Güzel. Bak örneğin diyor, anlatıyor bana. Sene başında okulda öğrencilerin %20'si, 9. sınıfın %20'si görüyorum. 9. sınıflar %20'si 9. sınıfta okumaktadır. Nakillerden sonra 9. sınıfta okuyan öğrencilerin sayısı ilk durumdaki 9. sınıf öğrenci sayısının %35'i kadar artmıştır. Değil mi? Okul bayağı rağbet görüyor. Bunu buradan anlıyorum. Şöyle düşünelim. Mesela 100 öğrenci varsa %35 artarsa artık 135 öğrenci oldu. Ha 100 öğrenci %20'ye denk geliyor. 5 ile çarp, burada da 500 öğrenci var dersin gibi. Ha bak tuttuk şeyi. Buna göre diyor nakiller sonrasında okuldaki 9, 10, 11, 12. sınıf öğrencilerin dağılımının yapıldığı bir daire grafiğinde <laughs> sonunda arkadaşlar bunu daire grafiğine getireceğim. Nihai sonucu. 10. sınıf öğrencilerine karşılık gelen daire dilimi merkez açısı ne kadardır? 10. sınıfları bulmaya çalışacağım. Peki ben bütün bunları yapabilmem için arkadaşlar hem birinci grafikte hem de ikinci grafikte bütün verileri işlemek zorunda mıyım? Kötü bir haberim var. Ne yazık ki hepsini de işlemek zorundayız. Şöyle ki arkadaşlar şimdi başlangıçtan şeye girelim. Diyelim ki bak 9. sınıf 10. sınıflardan her birinde ne kadar öğrenci olsun bilmiyoruz. Ama şunu diyorum, 500 demiştim ya. Bütün okulda toplam 100K öğrenci olsun. Niye 100K dedim? Çünkü bak hepsini yüzde yüzde vermiş. Arkadaşlar bu durumda bak 9. sınıfta kaç kişi olur? %20'si 20K. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Hepsinin yüzdesini alıyorum. 10. sınıflara bak. 10. sınıflar %35 olarak verilmiş. 35K. 11. sınıflara bak. 11'ler gri 30K. Evet öğretmenim. 12. sınıflara bak. 12. sınıflarda turuncu 15K. Normal. 15 12'ye gelene kadar nefesleri yetmemiş. Arkadaşlar bunlar başlangıç. Başlangıç. Tamam mı? Başlangıçta bu kadar öğrencim vardı. K cinsinden yazdım. Güzel. Sevgili arkadaşlar nakiller sonrası bakalım başımıza neler gelmiş. Bunları da oraya yazalım. Şurayı hop temizleyeyim de çünkü burayı kullanacağım şimdi.
Silerken de deprem oluyormuş gibi bir şeyler oluyor. Arkadaşlar şimdi bak 20K'nın %35'i artıyor. Bu ne demek zaten sevgili arkadaşlar? 20'yi 135 bölü 100 ile çarpmam demek değil mi? Aynen öyle öğretmenim. Topladığımızda yine buraya da 9, 10, 11, 12. Artıları yazacak olursam 270, şurası 270 oluyor. 2700 bölü 100 oluyor. Git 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 27. Arkadaşlar 27K kaldı burada. Kaldı derken arttı bak. 7 arttı. Gördün mü? Güzel. %35 vay be. 7 oluyormuş. Sevgili arkadaşlar 10. sınıflara bak %20 artacak. 10. sınıflar 35K idi. %20 artmak ne demek? 120 bölü 100 ile çarp öğretmenim demek. Yani 5'te 1'i. Öyle de düşünebilirsin. 5'te 1'i kaç? 7. 7'yi ekle buna 42K. Tamam. Ya da böyle hesap da yapabilirsin. Kolay hesap yapalım diye söylüyorum. O 11. sınıflar 30K. 30K'nın arkadaşlar eksi %15. Bak 15 azalması ne demek arkadaşlar? %85'ine iniyor. Bunu hesaplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Höbölöp, höbölöp. Bunu hesapladığımızda da bu enteresan 25,5K çıkıyor. Sevgili arkadaşlar buçuklu üzgünüm. <laughs> Buçukla uğraşacağız. Bu buçuğu kırmak için aslında burayı 200K diyebilirmişiz. Yani 200K ile başlasaydık bu virgüllerle, <clears throat> ondalıklı buçuklarla uğraşmazdık sevgili arkadaşlar. 12'ye gelelim. 12 kolay olacak. O 12. sınıfta da 15K var. %10 azalması ne demek? %90'ının kaldığı demektir. 15K'yı da %90'ını aldığımda %10 azalması 1,5K azalacak. Yani 13,5K. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar şunu bir zahmet topla. Niye topla? Çünkü başlangıçta sonucuna bakacağım. Burada bu kadar kaldı ve şu niceliğin içerisinde şu 10'un yüzdesini soruyor. Topladığımda sevgili arkadaşlar toplamda kaç buluyorum? Şurası buçuk buçuk 38 39. Bununla toplasam 66. 42 ile toplasam 108K. Konu kapandı. Arkadaşlar ne diyeceğim? %100'ü tamamı bak 108K 108K. Acaba yüzde kaçı 42K? Bitti bu kadar yani. 10. sınıflar bu niceliğin, bu topluluğun içerisinde ne kadarlık cüsse kaplıyor? Höbölöp höbölöp içler dışlar çarpımı 108 çarpı x eşittir 42 çarpı 100. Benim derdim x'i yalnız bırakmak. Sol tarafta çarpım halinde olan 108'i buraya bölme olarak gönderiyorum. Hömbürlek. Bak çok kolay oldu.
3'e böldüm 36, 3'e böldüm 14. Lafı uzatmıyorum. Hemen sonucu yazıyorum arkadaşlar. 140. Nasıl yapalım bunu da? 2'ye böl, 2'ye böl, 2'ye böl, 2'ye böl. Niye çıkmadı burada? Bir yanlış hesap mı yaptım ben? Değil mi? Arkadaşlar yüzde değildi ki bu. Bak bak bak. İyi ki yapmaya çalıştım. Arkadaşlar yüzde hesaplamıyoruz ki. Buraya bir çarpı yok. Şimşek Hoca hop ne yapıyorsun de. Sevgili arkadaşım hatta bak başta çizdim ya ben sana. Daire grafiği yapıp bunun kaç derece? Yani yüzde 108K 360 derece. Ben dereceyi merak ediyorum. 42K yani 10. sınıflar kaç derece? Ha, şimdi oldu. 108K ya da şunları sadeleştirdiğimde 108 çarpı x eşittir 42 çarpı 360. Şimdi gönder 108'i. Hop şimdi oldu. Arkadaşlar 36'ya böl 3. 36'ya böl 10. Şimdi oldu. Bak bu arkadaş da 14. 140 çıktı. Oo iyi oldu bak şimdi daha kolay. 140 dereceymiş. Konu kapanmıştır. Bak burada yanlış yerleri şurada yüzdelerde kaldı ya aklımız ya o yüzden. Daire grafiği yapıyorsam derece bulacağım arkadaşlar. Konu kapandı. Hadi 4 ile devam edelim. 4 de şöyle sesleniyor bize. Ey Şimşek diyor. Bir sınıftaki 23 öğrencinin girdiği bir sınavda puanlama 50 üzerinden yapılmıştır. Güzel yapılsın. Öğrencilerin aldıkları puan arkadaşlar bu verilerde bazen çok fazla veri de veriliyor. Fazla verilerle de uğraşmayacağız. Çözüm odaklı olacağız. Ne lazım bana onlarla uğraşacağız. Aralıklarda bulunan öğrencilerin grafik 1'de verilmiştir. Daha sonra öğretmen her öğrenciye arkadaşlar şeker gibi öğretmendi. 5 puan fazla daha vermiş. Helal olsun. Ve bu durumda biz buna helal olsun diyoruz değil mi? Hak ettiler inşallah. İyi bir sınıfmış demek ki. Dersleri iyi dinleyen kanaat notu kullanmış öğretmenimiz. 5 puan daha vermiş ve bu durumda öğrencilerin puan aralıkları ve bu aralıklarda bulunan öğrencileri grafik 2'de verilmiştir. Arkadaşlar başlangıçta buydu aldığımız puanlar. Sonra da hop buraya gelmişiz. 10 ile 24 arasında 8 öğrenci puan almış. 25-34 dahil bunlar. 10 öğrenci. 35-44 arasında da 5 öğrenci almış. Bravo. Öğrenci sayılarının kişi sayısı da çok belli değil mi? 18, 23. Ha bak bak 23. Şunları topla 23 öğrenci olduğunu görürüz. Güzel. Böyle de verilmiş. Buna göre diyor arkadaşlar bak. Şurada A verilmemiş, B verilmemiş, C verilmemiş, D verilmiş. A, B, C sıralı dörtlüsü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili arkadaşlar şurayı şunların altına yazayım. Çünkü grafiği şöyle şey yapacağım ya. Bak burada 8 kişi var.
Şurada görüyorum 10 kişi var. Şurada da 5 kişi var. Şimdi gönül rahatlığıyla sayfamı şöyle çevirebilirim. Sevgili arkadaşlar, şimdi dikkatini çekerim. Ben şimdi 10-24 arası almış ya arkadaşlarım. 5 puan eklersem bir kere şu B sayısı arkadaşlar şuradan olabilir diyor ya. 5 kişi eksilebilir değil mi? Yani bu arkadaş kişi sayısı 3 kişiye kadar düşebilir. B değil mi? Bak buradan bir dakika. Yo, 8'i de gidebilir. 0 da olabilir. Yani 8'den fazla olamaz arkadaşlar. 0 ile 8 arası olacak gene. Değil mi? Bak buradan kaç kişi gideceğini bilmiyorum. Puanlar gidiyor ama şurada kalan kişi sayısını bilemiyorum. Ama şunu bilebilirim. Buradan buraya 8 kişi gidebilir. Sevgili arkadaşlar, buradan buraya da şuradan şuraya da kaç kişi gidebilir? 10 kişi gidebilir. Bak bunda anlaştık mı? Tekrar ediyorum. Burada 8 kişi var. 8'i de mesela sevgili arkadaşlar kaç almış olsun? 20 almış olsun. 8'i de ya da 20, 21, 22, 23, 24 alsın. 8'ine de 5 verirsen 25'i geçer. Yani 8'i de buraya terfi edebilir. Diğer taraftan buradaki öğrencilerimiz de 30 aldığını düşün ya da 32 aldığını düşün. 10 tanesi de. 10 tanesi de buraya terfi edebilir. Ama dikkat et sevgili arkadaşım. Şuradaki birinci gruptan şu gruba kimse terfi edemez. Çünkü bak 24 olsa 5 eklesen 29 eder. Şu gruba gelemiyor. He. Gruplar arasındaki transfer bu olabilir. Yani B dediğimiz şey 0 ile 8 arasında olabilir. Bakıyorum bak bütün B'ler 0 ile 8 arasında. Vallahi olabilir. Bak 8 olabilir mi? Evet, çünkü 24'e ulaşamamıştır kimse. Hatta 20'ye ulaşamamıştır. 10 ila 19'dur arkadaşlar puanları. 5 eklersem 24 olur. Buraya kimse geçemez. Dolayısıyla B kısmı pardon 8 yine 8'de kalır. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi lafı uzatmayalım. Böyle böyle arkadaşlar hepsi içinde yapabilirsin analizlerini. Şu D'ye gel. D'den çözeceğiz olayı. D'de sevgili arkadaşlar ne diyor? Şu aralıkta olabilecek öğrenci sayısı. Sevgili arkadaşlar buradan buraya en fazla 10 kişi gelebilir. Zaten 5 kişiydi ya. Bu arkadaşlar ya 5 kişi kalırlar. Yani 5 kişiyle arası. 10 daha eklesen taş çatlasa burası maksimum 15 kişi olur. Yani senin D için göreceğin kişi sayısı 5 ila 15 kişi arasıdır. Bak bakıyorum 12 bu aralıkta. 6 olabilir, 14 olabilir, 13 olabilir. 16 kişi olamaz arkadaşlar. 16 kişi olamazlar. Zaten burada 5 kişi var. Buradan gelebilecek maksimum kişi sayısı 10. Burası olsa olsa en fazla en fazla 15 olabilir. Olamaz dediği için D'yi hemen işaretliyorum.
Nasıl yorum yaptığımı da B için söyledim zaten. Bursa için. Ankara için mesela şöyle söyleyelim, A için. 5 puan daha ekledi ya bu öğretmenimiz. Mesela 49'a kadar çıkmış olabilir. 35-49 arası. Bak hepsi de 35-49 arası. Hepsi de olabilir mesela gibi. Hadi 5'le testi tamamlayalım sevgili arkadaşlar. 5 numara şöyle sesleniyor. Bir esnaf lokantasında her gün 4 çeşit çorba, ana yemek, çorba ile ana yemek, pilav ve tatlı çeşitleri satışa sunulmaktadır. Aşağıda lokantada çıkan çorbalar için sütun grafiği, tüm yemekler için ise daire grafiği verilmiştir. Arkadaşlar esnaf lokantaları çok meşhurdur. Özellikle çorbaları nefistir. Ana yemekler de pilav olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Esnaf lokantaları çok lezzetli yemekler yapar. Aklınızda olsun. Yarın bir gün ihtiyacınız olur, bir şey olur. Bir de hesaplıdır ha. Söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar bana veriler verilmiş. Bak bütün çorbalar için bana adetleri verilmiş. A çorbasından 11 tane, B çorbasından 13 tane, C çorbasından bilinmeyen X kadar, D için 10 tane. Güzel. Bir de arkadaşlar bütün yemekler, pilav, çorba, tatlı, ana yemekleri bir de böyle daire grafiği yapmışız. Cins, alfa cinsinden vermiş bak. Alfa, 2 alfa, 6 alfa, 5 alfa, 7 alfa. En çok ne var? Ana yemek var. En az ne var? Tatlılar var. Çorbaların sayısı tatlıların sayısının 3 katı. Böyle bir sürü yorum yaparsın. Hatta ve hatta çözümde bize ihtiyaç olmayacak şu bilgiyi bile vermiş bana. Bunu kullanmayacağız çözümde. Diyor ki bana lokantada bir günde satılan ana yemek porsiyonlarının tüm çorbaların porsiyonlarının 1/6'sı kadar fazladır. Evet bak çorbalar bu kadar, bunun 6'da 1'ine kadar alfa kadar olur. 6 alfaya bir alfa daha eklersen ne yapar? 7 alfa yapar. Bak ana yemekler 7 alfa. Doğru. Harika. Zaten ben bunu grafikte görüyordum. Sırf kafamızı karıştırmak için bu bilgi de verilmiş. Ama netice itibariyle benim odaklanacağım husus şu. Lokantada günde 140 porsiyon yemek satıldığına göre C çorbasından kaç tane satılmıştır? Sevgili arkadaşlar benim yapacağım hareket ne? Şurada toplam 140 yok mu? Evet. Ve kaç alfa var arkadaşlar burada? Alfaların hepsini topla. 12, 14, 20 alfa. 20 alfanın tamamı diyor 140 porsiyon. Ben çorbalarla ilgileniyorum. Çorbalar kaç alfa? 6 alfa. 6 alfa kaç porsiyon yapar? Buradan çorbaların sayısını bulurum. Gelir şurada da x'i bulurum değil mi sevgili arkadaşlar? Konu kapanmıştır. Gel o zaman yapalım bu hesabı.
Hobolop hobolop 20 çarpı x eşittir 6 çarpı 140. Öğretmenim efendim alfalar nereye yok oldu? Sevgili arkadaşlar zaten alfa burada burada sadeleştirebilirim. 20'ye böleceğim. X'i bulabilmek için x eşittir. Önce 10'a böldüm. Şunu da 2'ye böldüm. 7, 6 kere 7 42. Sevgili arkadaşlar çorba. Toplam çorba adedi 42'ymiş. 42 porsiyonmuş. O zaman gel burada hesaplayalım. Bak 13, 11, 10 da 34. 34 artı x eşittir 42 porsiyon yapacak. X kaçmış arkadaşlar? 8. C bu da. Okey tomento. That's all yani. Harika. X 8. 8 tane dedik arkadaşlar. Harika oldu. Ve böylelikle arkadaşlar 9. sınıfın 4 dörtlüklerini bitirdik. Sevgili arkadaşlar testin başında hatırlattım. Bu testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Bunları çözmek senin hayrınadır. Çöz ki <clears throat> bilgi becerin çoğalsın. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.